İlimiz sınırları içerisinde yer alan Keban, Karakaya, Özlüce, Kalecik Baraj Gölleri ile Hazar Gölü ve bunlara bağlantılı tüm akarsularda uygulanan su ürünleri avlanma yasağı sona erdi. Yapılan açıklamaya göre bir Nisan bir Temmuz iki bin on beş tarihleri arasında Elazığ genelinde yapılan su ürünleri av yasağı denetimlerinde su ürünleri av yasağına uymayan altmış beş kişiye toplam elli bin seksen sekiz Türk Lirası idari para cezası uygulandığı ve kaçak avlanan yaklaşık beş bin dokuz yüz kilogram sazangiller familyasına ait balık imha edildiği, yine aynı tarihler arasında yapılan kontrollerde on sekiz bin üç yüz metre balık ağına yasal işlem yapılmak üzere el konulduğu belirtildi. Açıklamada ayrıca su ürünleri avcılığı yapan şahısların nizami bir şekilde avcılık yapabilmeleri için kendileri ve tekneleri için su ürünleri ruhsat tezkeresi çıkartmalarını, daha önce ruhsat tezkeresi aldığı halde vize işlemini yaptırmayanların bu işlemi en kısa sürede yaptırmalarını, tekneler için verilen ruhsat numarasının okunabilecek ve görülecek şekilde harf ve rakam yüksekliği otuz santim teknenin her iki yanına yazdırmaları gerekmektedir denildi.